Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Muhammed'le Brawl Stars çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ba ba ba. Arkadaşlar Muhammed de videosuna başladı herhalde. Evet arkadaşlar, Muhammed de videosuna baktığımız. Evet arkadaşlar, sizce bugün kaç e, kaç tane like gelir Muhammed? on like istiyoruz, hadi bakalım.
Ben on bir like istiyorum.
Arkadaşlar on like gelirse bu video günde ya bak arkadaşlar. Bugün bugün ne gelecek? Arkadaşlar bugün dört video geliyor günde. Muhammed de gelecek. Muhammed sen de geleceksin değil mi?
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar kupa kasacağız.
Evet arkadaşlar.
Hadi hemen girelim masaya. Hazır ver, hazır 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 hazır.
Hazır verdim ben.
<laughs> Dynamite. <laughs> Arkadaşlar birkaç saat bir yarın arkadaşlar Lou geliyor. Yeni Brawl Pass, pardon ne Brawl Pass be. Yarın yeni sezon geliyor. Ve arkadaşlar Lou geliyor. Lou. Yeni kromatik Lou. Bence çok iyi bir karakter olacak.
Evet arkadaşlar, bence de.
Bende zaten Gale var arkadaşlar.
Bende Piper var arkadaşlar.
Arkadaşlar benim hesabım salınmıştı. O yüzden hesabımı alamadım geri. Lan Muhammed kır şuraları. Heh.
Tek attım.
Al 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 al. Kas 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 kas.
Kız kız. Niye attın oraya?
Bilmiyorum. Arkadaşlar savaş topu gideceğiz biraz. Muhammed alma onu, Salıya pus bak. Salıya pus, oraya biri gelecek. Salıya pus. Alma onu, alma işte ya. Salıya pus, oraya biri gelecek.
Aa, orada bir tane daha var.
Onu ben alacağım, onu ben alacağım. Sen orada git oyuncuları öldür.
Olmasa. İki kişi kaldık.
<laughs> Aha, atayım kafana.
Bali.
At, at kafana.
Lan ben öldüm.
Arkadaşlar Rico.
Ben öldüm.
Nasıl öleceksin? Nasıl öleceksin? Öl.
Öldüm.
Nasıl öldün ya?
El Primo beni öldürdü olmuş.
Arkadaşlar El Primo geliyor. Haydi. Hayır. Mehmet gel. Mehmet gel. Ya of ya.
Of.
Olsun, ikinci olduk. Yedi kupa.
Bir kura.
Arkadaşlar abim de oyuna girirse onunla da oynayacağız.
Tamam, şimdi savaş topunu atayım.
Olsun.
Savaş topunu at.
Arkadaşlar ben mister P seçiyorum. mister P. Sen de kimi seç Muhammed biliyor musun?
Kime?
Arkadaşlar Muhammed de kimi seçsin biliyor musunuz?
Duvar kıran karakter Brock.
Ben de korku seçtim.
Yok arkadaşlar, Brock'un ultisi hem daha çok bence duvar kırar, hem de daha iyi bence Brock Colt'tan.
Evet.
Arkadaşlar boss savaşı da gireceğiz.
Hayır ya, ona girmeyelim.
Boss savaşı girelim ya. Onunla birazcık oynarız, o güzel. mister P.
Ama bir sonraki aldığında adamı e, robotun e, e, hep hızlı, hep hızlı öldürülmüyor.
Atayım ultiyi. Evet arkadaşlar, robot ben ben de sevmiyorum aslında robot iskalini ama sizin için gireriz belki, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Abi hadi be. Hayır Mehmet tut at. Mehmet. Hayır. Vurdum.
Alamadım.
Al.
Aferin lan Dynamite.
Arkadaşlar şuraya bir tane atayım. Aa, hayır. Evet vur. Vur yavrum vur. Arkadaşlar benim niye vurmadı?
Ben kaleyi koruyorum.
Hayır ya, ileri sıkma, sen duvarı kıracaksın.
Hmm.
Ultiyi doldur, duvara at sonra, tamam mı?
Ben
Topu at ileri, sen duvarı kırsan, ultiyi doldur.
al sana.
Ultini doldur. Mehmet ultini doldurdum ya.
Ultini doldurdum.
Doldur diyoruz iyi ki ya.
Doldurdum.
Tamam arkadaşlar, Mehmet ultisi doldurdu. Şu an biz avantajlı taraftayız.
Hala ultini at.
Attım ama. Oo! Ya Mehmet orada ulti mi atılır ya? Adamın zaten bir canı var.
Oğlum.
Niye hala hala geliyorsun? Bana ver topu, git sen ulti doldur. Mehmet gel de koruyun Allah'ım. Her şeyi ben mi söyleyeceğim? Mehmet tut onu ya. Uf arkadaşlar ya. Atayım buraya bari ultimi de alırız belki. Bir şeyler yapar.
Aa, ultimi doldurdum.
Git duvarı kır. Git duvarı kır.
Tamam.
Canını doldur, duvarı kır.
Topu sen at hala.
Attım ileri. Git. Mehmet ben seni koruyorum. Sen git, sen git, sen git, ben seni korurum. At.
Vurdum.
Adamsın. Ama iyi golü yedik işte. Yok ya, çift hesaplaşma girelim.
Tamam.
Kar gireceğim, kar.
Arama. Tola Rosa'nın görevi bin altı yüz mat girmek.
Bakayım.
Bak.
bin altı yüz mas mı? Ya yok ya, bin altı yüz mas. Hasar vermek, hasar Rosa ile gir o yüzden. Oha, on üçlük Rosa. Yok artık.
On üçlük tabii, ne sandın?
Mehmet. Arkadaşlar bugün bir tane daha, iki tane daha video gelecek Mehmet'le. Biri tanıtım videosu olacak.
Evet arkadaşlar.
Tanıtım videosunda şeyi tanıtacağız arkadaşlar. Mehmet'in tabletindeki oyunları.
Evet arkadaşlar.
Hem de kendi tabletimdeki oyunları. Arkadaşlar içeriden ses geliyorsa kusura bakmayın.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Benden de geliyor.
Aha Frank. Aha. Hayır hayır ya. Bir vuruşluk canı vardı. Mehmet kas.
Tabii ki geliyor.
Mehmet.
Olsun ya. Üçüncü oldu.
Ne olsun dört kupa de.
İki kupa.
Arkadaşlar. Şimdi ne yapalım?
Ben de
Arkadaşlar Rico gireyim sen. Gir Mehmet, gir gir gir.
ben, ben başka biriyle gireceğim. Piper.
Yok yok. Hadi arkadaşlar hazır ver.
Verdim Piper.
Piper ve Rico.
Bence Piper uzaktan çok iyi vuruyor.
Uzaktan vur zaten o yüzden.
Boom.
<laughs> Ben aldım. <clears throat> Sokuyorsun Mehmet. Biraz tut. Mehmet kas.
Kaçıyorum.
<laughs> Kasma git içeri şimdi. Poco'yu öldürürsün kas.
Evet.
Ya of Mehmet ya.
Seni bekle.
Poco sana çok azdı.
Hadi bekleyelim.
Git iksiri al.
Ne?
İksiri alsana be.
Aha.
Aha Poco. Ne kadar havalı. Bas.
Hayır.
Mehmet. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Üç kupa aldım sen.
Ben de. Ben de kupa aldım.
Ben
Arkadaşlar. Ben şimdi bu videoyu burada bırakayım mı? Bırakalım evet arkadaşlar.
ben de bırak.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoya şey on like gelirse dediğim gibi Brawl Stars gelecek bu yine bugün.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar
arkadaşlar bana da sekiz like gelirse ben de Talha'yla seksen.
evet arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Elveda.
Hoşça kalın.
Yorum yazın ha. Abone de olun unutmayın.